Ali lütfen fotoğrafını bulursan sevinirim. Yüksel Aymaz'ı bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Zaten bilmeyenlerin durumu e, doğal ve aslında mesleğinde sonucu. Yüksel Aymaz e, gölge tasarımcısı diye bugünlerde tarif edilen, benim dönemimde ışık tasarımcısı olarak, aydınlatma tasarımcısı olarak nasıl söylerseniz e, adı geçen bir sanat dalında çok uzun yıllardır devlet tiyatrolarında ama asıl bütün amatör tiyatrolardan tutun özel tiyatrolara karşı pek çok zaman tek bir lira almadan emek vermiş bir arkadaşımız. Evet, görünce ben de e, duygulandım. Burada e, yaşlı çıktığına, benim gibi sakallı yaşlı çıktığına bakmayın. Gencecik, hayat dolu, e, sosyalist, e, komünist bir e, devlet tiyatrosu sanatçısı. Ben sabah altı buçuk yedi gibi şöyle bir uyandım. Artık gözlerim de pek görmüyor. E, onu görünce hemen şu yakın gözlüğüne attım kendimi. Yanılıyorum umarım diyerek Yüksel'in vefatını gördüm. Ben bir iki senedir e, görüşemiyor idim kendisiyle. E, telefonlaşmıştık en son çok kısa bir zaman önce. E, tiyatro emekçisi, hakikaten gerçek bir emekçi. Arkadaşımız, e, çok sevdiğimiz bir e, insan. E, ve Yüksel'le ben iki binli e, yıllarda, pardon, e, iki bin diyorum, e, bin dokuz yüz doksanların başında, herhalde doksan beş falan civarında merhabalaşmaya başlamıştık. E, birçok projede beraber çalıştık ve e, heyecanlı, fikir getiren, Enver şunu bunu yapalım e, diyen bir arkadaşımız. Trajik olan şu, trajik olan şu, e, Yüksel'le ilgili olarak ben yakın zamanda arka arkaya bu e, yaprak dökümüyle birlikte hep beraber bu tabii üzüntüyü yaşıyoruz. Ben bu kadar ciddi durum olduğunu e, bilmiyordum. Çok üzüldüm e, bizim mesleğimiz adına. Bizim mesleğimiz diyorum, pek çok insan bilmez ama ben bin dokuz yüz doksan iki yılında Tiyatro Senti'yi kurduğumuzda e, yarı amatör bir tiyatro olarak hayatımıza başladığımız vakit e, o zaman Hakan vardı, ışıkçı, Genci abinin ışıkçısı, hala onunla çalışır. Işıkçı diyoruz biz, özür diliyorum. Işık tasarımcısı aslında bu arkadaşlarımız ve emekçi. O yıllarda bir iki sene içerisinde doksan beş falan tanışmıştık Yüksel'le. E, tiyatro mesleği toplu yapılan e, bir meslek tabii.
Ee, böyle bir e, üzüntümüz oldu. Tabii e, Yüksel gibi arkadaşlarımız, perde arkasında olan arkadaşlarımız, yönetmenler, yazarlar, e, tasarımcılar, emekçiler, gişeciler, e, o tiyatronun büyülü dünyasında olan herkes sahnedekilerle birlikte büyür. Sahnedekilerle birlikte alkışı duyar. Siz onları bilmezsiniz ama onlar hisseder. E, bu e, haber beni çok e, üzdü ve yaraladı sabah erken saatlerde. E, yapacak bir şey yok. Cenazesine ne zaman bilmiyorum gideceğiz. Ve bu e, üzüntüler e, beni şöyle e, daha da tedirgin ediyor açıkçası. E, kendim değil, e, onu geçiyorum ama her sabah e, kalktığımızda, her gün içerisinde ya bugün de kötü bir haber alacak mıyız duygusu. Diğerlerini geçiyorum. Depremde, paraydı, puldu, bilmem ne. Çünkü zaten depremde binler vefat ediyor. Sadece kendi tanıdığınız için değil, memleket için acı çekiyorsunuz. Maddi meseleler insanların intiharlarına gidiyor. Bunları konuşuyoruz bu ekranda. Ama bu e, tanıdığımız, sevdiğimiz insanların birer birer bir yaprak dökümü gibi gitmesi bir dönemin de kapanması gibi yorumlanıyor. Yüksel'in e, altmışa daha varmamış olduğunu e, düşünüyorum. E, çünkü aramızda büyük bir yaş farkı yoktu. Ben elli iki olduğuma göre yedi sekiz yaş olsa ki en fazla elli yedi elli sekizdir yani. E, üzgünüm. Biz onunla en son e, şeyde çalışmıştık. Benim çocuk müzikalimde e, çalışmıştık. Güneşi Güldüren Soytarı'da. Işıklar içerisinde e, uyumasını temenni ediyorum. Aslında öte dünyaya falan inanmayan benim gibi isimler açısından bir yerde falan da uyunduğu yok. Hayat başlıyor ve bitiyor. Bitti. Perde kapandı. Yüksel. Erken kapattın Yüksel. Erken kapattın. Oyunu erken bitirdin. Yapmayaydın iyiydi. Ama yapmayı seçtin. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun en önemli isimlerinden biriydi. Bilmiyorum emekliliğini almış mıydı açıkçası ama Yüksel perdeyi kapattı. Evet.